Ayağını yatağının kenarına vurup incitmiş. Kızgın bir ses tonuyla, "Anne resmen güm diye ses çıktı. Yerde 10 dakika acıdan kıvrandım. Sana o kadar seslendim, niye gelmedin?" dedi. Annemin cevabını duyunca kulaklarıma inanamadım. "Aa, o seslenen sen miydin? Duydum ama Sahra sanıp gelmedim. Hay Allah, sesleriniz birbirinin aynı diye karıştırıyorum. Keşke bir baksaydım. Üstelik annem bunları benim yanımda söyledi. Bu da beni hiç önemsemediğinin bir diğer kanıtı. Dayanamadım. Leyla'cığım bir dahaki sefere ben Leyla, ben Leyla diye bağır ki annem anlasın dedim. Annem hiçbir şey diyemedi. Ama sanki kabahatli olan benmişim gibi ters ters baktı. Leyla'nın evin küçük prensesi olduğu çok belliymiş. Fakat ben hep iyi niyetli yaklaştığım için anlayamamışım. Örneğin Leyla'nın okul gösterisi olduğunda bizimkiler hayatta kaçırmazlar. Eğer gündüzse babam mutlaka iş yerinden izin alır. Benim artık gösterilerim yok ama küçükken babam benimkilere çok nadir gelirdi. Gelemediği zaman da hep işi bahane ederdi. Ancak görünen o ki Leyla söz konusu olduğunda babamın gözü iş filan görmüyor. Annemle erkenden salona gidip en ön sıralarda bir yer buluyorlar ve gösteri boyunca biricik kızlarını çılgınlar gibi alkışlıyorlar. Okulla ilgili bir diğer konu da notlarımız. Ben ne zaman iyi bir not alsam babama göre ya sorular kolaydır ya da çalıştığım yerden geldiği için şansım yaver gitmiştir. Yani aldığım notun benim başarım olmadığına dair bahaneler üretir. Leyla'daysa durum tam tersidir. Notları iyi olmadığı için onun başarısızlığına bahaneler uydurmaya çalışır. Leyla her kötü not aldığında o sabah başım ağrıyor demiştin ondandır. Bu öğretmen zaten çok zor soruyor gibi şeyler uydurarak problemin onda olmadığını kanıtlamaya çalışır. Böyle bir sürü şey arka arkaya gelince moralim çok bozuldu. Normalde önemsemeyeceğim şeylere de takılmaya başladım. Bir çözüm yolu bulmam gerekiyordu. Online psikolog hizmeti veren bir internet sitesine kayıt oldum. Seans ücretleri gayet uygundu. Bir süre harçlıklarımı biriktirdim ve sitedeki bir psikologdan randevu aldım. Bir saat süren görüntülü bir görüşme yaptık. Yaşadığım her şeyi bütün detaylarıyla anlattım. Seansın sonunda psikolog bana, "Sahra, bu sorunu tek başına çözemezsin. Sana ben veya başka bir psikolog da yardımcı olamaz. Anneni ve babanı karşına alıp bana anlattığın gibi onlara da anlatmalısın. Eğer ikinizi de eşit oranda seviyorlarsa, ki bence seviyorlardır, seni bu konuda ikna etmeleri gerekir. Veya haklı olabilirsin ve farkında olmadan kardeşinle aranda ayrım yapıyor da olabilirler. O durumda ise bundan sonra böyle hissetmemen için yine annenle babanın çaba harcaması lazım. Anlayacağın psikologlarla hiç vakit kaybetme. Bu sorunu sadece ve sadece ailenle çözebilirsin dedi. Söyledikleri çok mantıklıydı. İlk fırsatta ailemle konuşmaya karar verdim.
Geçen pazar Leyla bir arkadaşında olduğu için ev müsaitti. Annemle babama sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var dedi. Tabii çok merak ettiler. Sanırım 1,5 saat kesintisiz konuştum. Ne annem ne de babam sözümü kesti. Sadece dinlediler. Arada birkaç yerde dayanamayıp ağladım. Aslına bakarsanız bunları anlatmak bile iyi geldi. Fakat sonrasında konuşulanlar ne yazık ki hiç hoşuma gitmedi. Öncelikle asla ayrım yapmıyoruz ve Leyla'yı da seni de çok seviyoruz dediler. Bu kısımda sorun yok. Fakat annemin söyledikleri beni çok üzdü. İkinizin de kişilikleri çok farklı. O yüzden sana başka, Leyla'ya başka davranıyor olabiliriz. Leyla'nın karakteri kedilere benziyor. Sadece biz ona ilgi gösterdiğimizde bize ilgi gösteriyor. Genel eğilimi bizden uzak durmak yönünde. Bu yüzden de ona her zaman iyi davranmak zorundayız. Senin karakterinse tam tersi. Annemin son cümlesini duyunca sinirden kıpkırmızı oldum.